Yeryüzünde en çok bulunan madde demir. Fakat tarihi süreçte demirden insanlar neredeyse en son haberdar olmuşlar. Toprakta hematit şeklinde bulunuyor. En sağlam demirler, en kalın borular bile birkaç yıl sonra, burada en fazla bunların duracağı dokuz sene, sekiz dokuz sene. Şöyle alalım. Şuradan bir... Evet. Gördüğünüz tamamen oksitle yanmış, paslaşmış toprak. Yani bu toprağa karıştığında ayıramıyorsun. Fakat tarihi süreçte demire insanlar bir şekilde az da olsa ulaşabilmişler. O dönem demir altından yetmiş seksen kat değerli. Meteor taşlarını toplamışlar. Bunlardan biri Hacer-i Esved.